الله أكبر كبيرا.
Hac görevini yerine getirmek üzere Mekke'de bulunan 1.833.164 hacı Kurban Bayramı namazını kıldı.
أكبر الله أكبر.
Hac ibadetini yerine getirmek için Mekke'de bulunan 1.833.164 Müslüman Arafat vakfesini tamamladıktan sonra bayram namazı için Kabe'ye gitti.
الله أكبر.
Ziyaret tavafını tamamlayan milyonlarca hacı bayram namazını kıldı. Dünyanın dört bir yanından Mekke'ye giden hacılar namaz sonrası Müzdelife vakfesi yaptıktan sonra Mina'ya hareket ederek Akabe Cemresine 7 taş attılar.
فيها عين جارية.